Bayanlar, baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Windows 11 ISO format dosyası, yani yeni bir FreeDOS olan bilgisayara nasıl format ISO'su oluşturacağız, bunu anlatacaktım. Bende vardı, sıfırdan tekrar anlatayım dedim. Tek tek, aşama aşama. Öncelikle değerli dostlarım, şuradan Google'a Windows 11 ISO indir diyorsunuz. Buradan buna tıklayacağız. Bu arada abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Buna 500 görüntüleme istiyorum. Bir de beğeni atın. Moral motivasyon veriyorsunuz bana değerli dostlarım. Şimdi bir kod daha vardı arkadaşlar. O da Retail Channel ile ilgiliydi. Bu Windows'un sürüm seçme ile ilgiliydi. Umarım herkes iyidir. Herkesin her şeyi yolundadır. Şimdi şurada ben sürümü kontrol ediyoruz. Zaten burada 23'e 2 yazmış işte bir şeyler. Buradan hemen indir diyoruz işte. Bu Media Creation açtıktan sonra ben zaten burada şu anda indiriyorum. Windows 11 indiriliyor arkadaşlar. Şuradan sağdan geleceksiniz. Boşsa eğer. FAT değil de NTFS şeklinde hazırlayın. FAT'a gerek yok arkadaşlar. FAT kullanılmıyor günümüzde. Yeni nesil sistemlerde NTFS kullanılıyor arkadaşlar. Biz çünkü UEFI format şey hazırlayacağız. Şu anda bekliyorum hazırlanmasını. Şu anda benim flash belleğim NTFS şeklinde hazırlandı. 3.0 zaten yeni almıştım ben bunu bir önce Trendyol'dan. 3.0 flash bellek. Bu biraz yüklenmesi sürüyor. Ben bunu kesmeyeceğim arkadaşlar. Yani kesip siz bunu isterseniz hızlıca geçebilirsiniz. İsterseniz yavaş yavaş adım adım da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi Media Creation açtıktan sonra burada örnek vereyim işte. İşte Windows ISO dosyası diyor. Siz flash'a yazdırmayacaksınız. ISO istiyorum diyeceksin. Masa üstüne tıklayıp masa üstünde bu dosyayı oluşturacaksın. Yani flash belleğe falan direkt atma. Yanlış. Öyle bir format bir dünyası yok yani. Onu da söyleyeyim. Bu arada öyle bir format dünyası yok. Onu en başta anlaşalım. Bu yüklendikten sonra da Rufus'la bu dosyayı nasıl NTFS şeklinde, yani UEFI yeni gaming laptoplar, yani FreeDOS olan, boşta olan laptoplarda nasıl, yani modern bir sisteme nasıl bir Windows 11 kuracağız diyorum. Windows 11'e geçiş yapın arkadaşlar, artık oturdu. Ben de bayağı yoğun bir araştırma yaptım. Windows 10 artık 2025'te desteği kesiliyor. Ya Windows 10 ile Windows 11 arasındaki fark ne biliyor musunuz arkadaşlar? Windows 11 biraz daha güncel bir sistem. Makyajlı hali falan diyorlar ama en güncel sürüm hangisi olur? Windows 10'da da çok mavi ekran hataları var.
Windows 11'de ben karşılaşmadım henüz. BIOS'u yükselttim. Geçenki yayınlarımı izleyebilirsiniz. Bu laptopun ya şu an 16 GB RAM'le kasıyor. Benim minimum 32, maksimum 64 diyorum ben. Yeni alacağınız gaming laptopları, özellikle Teknos'ta işte Vatan'dır. Benim tercihim oradan almamanız yönünde. Arızalı geliyor. İnternetten adam gibi satıcı bulun. İnternetten alın arkadaşlar. Toptancılar daha iyidir. Bir de geçenki paylaştığım o bir arkadaş demiş 8 GB diye. Evet, 60 bin lira gibi bir meblağ veriyorsun. Çürük, hani çürük domates gibi, tabirim için kusura bakmayın, hani özür dilerim, böyle bir şey olmaz. 60 bin liralık laptopun içinde 8 GB RAM var. Adamla sen dalga mı geçiyorsun birader ya? 60 bini koyuyorsan 64 GB RAM koy, 2 TB M2 SSD koy bari. Ya adam belki yeni alıyor. Yani gaming laptopu. Gerçekten bu çok saçma bir şey arkadaşlar. Ben bunu bir amatör, yani alaylı bir teknoloji editör, YouTuber olarak, gerçekten bir YouTuber olarak çok saçma buluyorum. Sen oraya tamam dizmişsen hiç bilmeyen biri diyecek ya kardeşim tamam, adam bir bakacak, bir oyun açacak, Resident Evil 4'ün remake'i kasıyor. RAM'da alakası yok. RTX 4050, 2050 onlar da kasmaz. RAM 8 GB. Ya koy 32 64, 128 GB da koy. Yani en tepe sınır hangisi o kadar para veriyorsun. 2 TB, 3 TB M2 koy kardeşim. Az buz meblağlar değil bu paralar. Bu paralar yolda bulunmuyor yani. Yani yolda çuvallan inmiyor paralar sana. Ben Acer'a o dönemde 11.000'i aldım mesela 2 yıl önce. Monster'ın iadesiyle aldım. Monster'da yaşamadığım sorun kalmamıştı. Hem de biraz da muhabbet edelim. Fişe takıyorum, statik elektrik bağlıyor. IPS panel. Benim çok yakın bir arkadaşım var. İsim vermeyeyim. 2,5 yıldır kullanıyorum, bir sorun yaşamıyorum diyor Clevio kasaya. Ya kardeşim zaten Lego gibi bir bilgisayar. Ben ilk aldığımda tam o dönemde diyeceksin ki abi sen bu işi madem anlıyorsun neden aldın diyeceksin. Arkadaşlar benim o dönemde maddi durumum ona el veriyordu. Diğer laptopların fiyatları yüksekti. Ben Aspire 7 alırken 3 yıl önce zaten kafamda belirlemiştim bu bilgisayarı. Ben çok şaşalı böyle süslü müslü şeyleri sevmem. Hani benim önüme MSI de koysan atıyorum 80 bin liralık. Ben yine onu kullanmam. Işıklı mışıklı şeyleri sevmiyorum. Sen Acer'ın 4050'sini koy, ben onu kullanmam. Ben böyle sade içerikli olan laptopları daha çok seviyorum. Biraz benim nasıl bir kafada, yani nasıl bir yapıda olduğumu anlamışsınızdır. Ondan sonra Monster'ı aldım. Baktım işler yolunda gitmiyor. Dedim yol yakın kendim iade edeyim dedim. Ha, o konuda gerçekten tamam bazı yönlerden iyi bir firma ama ben şunu anlatmaya çalışıyorum. En baş kanalımı takip eden değerli takipçilerim, en baştan bir geriye gidersek eğer, ben size ne anlatmıştım? Bir ürünün iyi olması demek, o ürünün sürekli teknik servise mi gidiyor olması gerek? Ya bak en basitinden göstereyim. Bir dakika.
Bak şimdi. Bakın. Elimde HP Pavilion X360 11 var. Bu laptopa ben RAM taktım. Termal macun yeniledim. SATA SSD taktım. Eskiyi hayata döndüm. Ablamdan aldım bunu Ankara'dan. Bu laptop tozlu mozlu haldeydi. Alt cover'ı değiştirdim. Zaten 13 yıllık bir bilgisayar. BIOS pili bile dahi değişmemiş. Pili ölü. Fişe taktığım zaman çalışır. Windows 10 destekliyor. Yeni sistem UEFI. Ben bu bilgisayarı aldığım zaman al 360 derece yatıyor. Var mı bir sorun? Hah, al. Yok, Acer da böyle. Ben buna bastığım zaman start alıyor mu? Alıyor. Hani pili yok. Statik elektrik bağlıyor mu? Bağlamıyor. E arkadaşım, o zaman bu bilgisayarda bir sorun yoksa bunun BIOS'unu ben güncelledim. BIOS pili bile değişmedi. Sen 2 yıllık bir bilgisayara nasıl BIOS pilini değiştirebiliyorsun? Ya bak, bir şikayet var Monster'la ilgili. Benim teyzemin oğlu da aldı, o kullanıyor. Ya diyorum bak, teknoloji şans işi. Burada tartışma ya da sistem ben sevmem. O tarz şeyleri zaten hiç girmem. Girsem daha kötü olur. O yüzden hiç gerek yok. Sistem etmeye gerek yok. Diyorum ki bir ürünün iyi olması demek o ürünün asla teknik servise gitmiyor olması demek değil mi? Ufak tefek şeylerde gider. Ekran mesela bir telefon yani paneli değişir, pili bunu anlarım ama sürekli gidiyor abi. BIOS pili değişiyor, elektrik, statik elektrikmiş. Yani statik elektrik insanın içinde bulunan vücut enerjisiyle alakalı bir şeydir. Yani dizüstü bilgisayarlar statik elektrik nasıl bağlı? Ben Grundig'de kullandım mesela. Grundig'de de açılmıyordu ama onun bayağı bir darma duman oldu. Oyuna ya BIOS'ta ya anakartında bir sıkıntı vardı. Çünkü şu tuşa ben 10 tuşuna bastığım zaman açılıyorsa bu iş tamamdır abi. Yani ben çantaya koyayım laptopu 2 sene kalsın. Hiç yani bir gün açsam Monster çalışmıyorsa demek ki bu kalitesiz bir malzemeden yapıldığı anlamına geliyor abi. Yani eğri oturup doğru konuşmak lazım arkadaşlar. Ben elimden gelen en iyi makineyi almaya çalıştım ama dikiş tuttu. Baktım dedim yol yakın, iade edeyim, paramı geri verin dedim. Çünkü ben diyorum ki kendime göre, kendime de öyle diyorum ki oğlum diyorum Yavuz sen 2 sene sonra anakartı pert olmuş bir makine elinde kalacak. Çünkü ben içerik çeken bir insanım. Çalıştığım dönem öğretmenim, çalışıyorum. Bir şeyleri dizayn etmeye çalışıyorum. Ekipman alıyorum. En azından bana 10 sene kullanabileceğim 1650'li bir ekran kartı gerek diyorum. Ben kendimden anlatıyorum. Aşağıda yorumda ya böyle böyle demeyin. Ve yazdığın zaman zaten cevap atmayacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten polemiğe girmek istemiyorum. Ben kendi tecrübemi yaşıyorum. Baktım olmuyor. Hadi dedim iade. Acer Aspire. Ha. Arada 3-4 bin lira fark vardı arkadaşlar. O iade aldım parayla bu Aspire 7'yi aldım. Yani üstüne koyabilecek herhangi bir şeyim yoktu. O dönem zaten çalışmıyordum ben. Atanamadığım için işsiz oldum. Beden eğitimi öğretmeniyim. O yüzden dedim hani içerik üreterek bari bir şeyler yapayım.
Dedim Aspire gayet memnunum, huzurluyum, kafam rahat. En azından HP gibi gidebildiği yere kadar gidecek. Arıza illaki olacak arkadaşlar. Teknolojideki bakın ne diyorum. İstersen 90 bin liralık makine al. Makinelerin ömrü 7 yıldır zaten. 7 yıldan sonra menteşe, kasa, ekran illaki arızalı olacak. Ama senin ne kadar düzgün ve temiz kullandığınla alakalı bir şey. Bakın benim depremde Sinan abim vardı, avukat abim. Ben doğru ve dürüst konuşan bir insanım. Yemin ediyorum yukarıda Allah var. Adam Aspire 7'nin RTX GTX 1600'e 144 Hz'ini aldım. Allah'tan verilmiş sadakası vardı. Bu arada depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. O gün aklıma geldikçe zaten üzülüyorum. Bilgisayarı pert oldu arkadaşlar ama canı kurtuldu. Allah'a şükür. En azından şöyle bir durum oldu. Adam hiç oynayamadan bilgisayarı pert oldu. Lenovo'su vardı onun mesela 7 yıllık. Her türlü tamiri göre Lenovo'sunu kurtardı mesela. Hesap edin. Yani ben hatta ona böyle o gün aradan bir zaman geçerken böyle naif bir espri yaptım. Dedim ki abim Lenovo senin artık kaderin olmuş dedim. O da öyle dedi. Kanada'ya gitti kendisi, hala da Lenovo'yu kullanıyor. O da selam olsun. Selam ve saygılarımı iletiyorum. Bana adaptörünü de yollamıştı arkadaşlar. Depremden o 7.1 depremden çıkarttı. Hatta ben onun da Umut Usta'ma da, yani burada benim Tekirdağ'da yaşadığım BSD bilgisayar Umut Usta'ma da bizzat götürttürdüm. Baktık değer voltaj amperler hepsi yerinde yani. Düşünün 7 nokta, bakın ne diyorum, dalga geçmiyorum. Yatağın altını hatta Shorts'ta da paylaştım bakın. 7.1 depremden çıkan Aspire 7'nin aynı orijinal adaptörünü şey yaptırdım. O dedi ki ben çöpe atacağım dedi Yavuz dedi. Dedim ki Sinan abi dedim, sen onu bana getir dedim. Sen o adaptörü bana yolla abi dedim. Ödemeye yola sıkıntı yok, halden anlarız biz dedim. Biz insanız dedim en azından dedim. Hesap edin. Yani hayatta her türlü şey tecrübe edinmiş bir insanım. Her türlü yaşamadığım bir şey kalmadı arkadaşlar. 35 yıldır her anlamda yani. En azından burada şeffaf olmaya çalışıyorum. Dürüst olmaya çalışıyorum. Benim ilke prensibim bu. Konum bundan ibaret. Yani bu yüklenirken hem sizinle biraz muhabbet ettim. Hem de az çok beni anlamışsınızdır. Anlamak isteyeniz zaten anlar. Anlamak istemeyeniz zaten puan boyluk gibi bakar. Bu pencereden bakar. Ne anlatmak istediğimiz değil, ne söylediğimiz önemli. Bizim kitabımızda böyledir arkadaşlar. Bu arada İspanya Avrupa şampiyonu oldu. Tebrik ederim. Ben aslında İngiltere'nin de favorimdi İngiltere'de ama iyi geldi adamlar. En azından şey oldular. İşte dostlarım böyle yapacak bir şey yok. Hayat kaldığımız yerden devam ediyor iyisiyle kötüsüyle. Yani her şeye şükredeceğiz. Durumlar bundan ibaret. Ben de bizde ha bu arada ben eğer Sinan abim hani Hatay'daki abimden bahsedeyim. Bugün deprem olmasaydı arkadaşlar biz onunla da ortak YouTube bir kanal daha o kendisi açacaktı, beraber sinema ve teknoloji üzerine de bir şeyler açacaktık. Böyle bir kafamızda projeler vardı. Aslında daha da geliştirecektik ama üzülerek de söylüyorum bazen olmuyor işte arkadaşlar.
O da yarım kaldı. Yani sinema, çıkan filmler sadece arkadaşlar sadece benim ilgilendiğim alan bilgisayar değil. Spor, sinema sektörü, yani sinemayı da sevenleriniz varsa Marvel vesaire, bunları yapacaktık. Planlarımız çok da ortak bir kanal açacaktık. Fakat onlar da yarıda kaldı. Bilirsiniz arkadaşlar. Bazı şeyler olmaması gerekiyorsa olmuyor, olması gerekiyorsa olmuyor. Kader, yazgı, bir de ne çekim yasası denen bir şey var arkadaşlar bu hayatta. Çekim yasasına ben çok inanırım. Biz doğuyorsak eğer bazı kaderden, yani bizim yaratılış şeklimiz böyle. Bir şeyler olması gerekiyorsa işte bu bir çizgi var. Örüntü çizgisi, ona göre hareket ediyor. Yani hayat, sen planı yapmadığın sürece o senin yerine plan yapıyor. Hayat. Öncelik. Ne kadar yırtsak da kendimizi bazı şeylerde olması. Bir rutin halka var arkadaşlar. O halkada dönüyor her şey. O yüzden akışına bırakın gitsin her şey hayatta.
Bırakın gitsin her şey.
İyi sohbet ettik bu arada arkadaşlar. Bu dediğim gibi bu kısmı benim sohbetimden haz almayan olabilir ama ben şeffaf konuşmaya çalışıyorum.
Şeffaf konuşmaya çalışıyorum.
Global markalar varken fason üretim yapan firmalara değinmeyin.
Global markalar var. Fason üretim yap.
Ben o kadar diyorum. Casper'da kullandım. Kullanmasam, etmesem derim ki hani bu markaya şey yapmam ama benim genel tecrübem bu.
Kullanmasam hani bu markaya şey yapmam ama benim genel tecrübem.
Hatta şey güzel. Bakın ne diyorum. İyi yanları da var dediğim gibi.
Ha, güzel. Bakın ne diyorum.
Türkiye'de yapılmamış şey ne? Termal macun falan. Mesela Acer'ın da teknik servisi kötü.
Türkiye'de yapılmamış mesela teknik servis
Şimdi ben Monster'ın bazı yönlerini eleştirdim ama tarafsız. Acer'ın da teknik servisi kötü. O makineler sağlam geliyor. Yani sağlam derken teknoloji aslında şans işi.
bazı yönleri
Dediğim gibi benim çok yakın bir arkadaşım var.
Acer'ın da teknik servis kötü. O makine yani sağlam derken teknoloji şans işi.
İşte kendisi de iş için Monster'ı kullanıyor 2,5 yıldır. Memnun işte.
Benim çok arkadaşım var.
Ya dediğim gibi kişiden kişiye göre değişiyor.
Kendisi de iş
Adam iPhone alır, iPhone'u beğenmez. Android'e döner, Android'e bilir.
kişiden kişiye göre adam iPhone alır, iPhone beğenmez.
Yani tarafsız arkadaşlar. Bu konularda yapacak bir şey yok. Ama
Android döner, Android yani tarafsız bunlar yapacak bir şey.
bilimde nasıl açıklama belliyse bilgisayarlar da öyle. Sürekli tek servise gitmez.
Bilimde nasıl açıklama belliyse bilgisayarlar da öyle O konu bir gerçek.
O bu konu bir gerçek. Yani bileceğim bu. Şimdi sona bastık. Temizliyor.
Diyeceğim bu.
Buradan geliyoruz.
Şimdi sona bastık. Temiz.
Rufus'u indiriyoruz.
Buradan geliyoruz.
Böyle iyi oldu. Uzun uzun bir video çekmek benim en sevdiğim ama en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Burada Rufus'un 4.5'i indiriyoruz. Burada yazdıracağız çünkü arkadaşlar. Şimdi 4.5'i indirdik. Rufus. Google'dan Rufus indir yazıyorsunuz. Şimdi buradan bizim ISO dosyamız vardı. Masa üstüne geliyoruz. Windows. Ben buraya Win 11 diye yazdım. Win 11 ISO. Siz adını ne koyuyorsanız koyun. Arkadaşlar şimdi burada MBR ve GBT olayı var. MBR eski tip laptoplarda BIOS'u UEFI olmayan, yani modern sistem desteklemeyen laptoplar için geçerli bir konum. Bizim işimiz GBT ile. NTFS dedik zaten. Buraya kadar her şey tamam mı? Tekrar anlatıyorum. MBR BIOS, yani bakın burada yazıyor. UEFI desteklemeyen eski tip laptoplar için. Biz modern müzik. Tamam dedik. Ondan sonra devam ediyor. Bundan sonra da şimdi dosyayı görev sistemi oluşturuluyor diyor. Şimdi dosyayı şu anda yazıyor NTFS şeklinde. Sonra benim anlatacağım şey Windows 11'de sürüm seçme, hani Home, Home Single Language, işte ne bileyim Pro, Enterprise, bir sürü şeyler var. Onlar nasıl oluyor onları anlatacağım. Bu videonun bazı yerlerini düzeltebilirim arkadaşlar. Aradaki ufak, onu da bilgilendireyim şimdiden. Gereksiz yerler, yani bu işte ne yapılması gerektiğine dair. Şu anda ISO dosyası içeriği kopyalanıyor diyor. Biz şu anda yazdırıyoruz Rufus üzerinden flash'ımıza. Flash'a yazdırdıktan sonra da sürüm olayını halledeceğiz. Bunu da açıklamalar kısmında o kodu bırakırım. Biraz uzun sürüyor. Dediğim gibi böyle yani arkadaşlar. Bundan sonrası da bu FreeDOS olan ya da Linux olan. Ha bu arada şimdi diyor ki mesela bir vatandaş, ben FreeDOS diyor Acer Aspire 7 aldım diyor. Linux'lu diyor. Hard diski görmüyor diyor. Yani HDD'yi görmüyor diyor. Arkadaşlar aslında yani M.2 SSD'yi, pardon hard disk diyorum, özür. M.2 SSD'yi gör, F2'ye bastığın zaman sen flash'tan bu oluştuğun diski taktıktan sonra görmeme gibi bir durum olmaz. Yani o M.2 SSD drive falan yükleme, onlar artık modern çağın dışında kaldı arkadaş. Otomatik olarak zaten sistem görmesi lazım. Sen F2'ye basacaksın, BIOS'tan gireceksin. BIOS'ta girdikten sonra hatta o format şeyini de şimdi göstereceğim detaylı olarak. F2'ye bastıktan sonra sistem şeyleri geliyor. Adını siz verin. Flash'ın adı gelir. Tıklarsın, otomatik olarak zaten girer format ekranına. Orada gelişmiş, onu da devam devam diyorsunuz. Gelişmişe tıklayıp bütün diskleri silip temiz kurulum öyle yapılır. Oraya giremem orada çünkü kayıt alamayacağım arkadaşlar. Kapanıyor bilgisayar. Orada da tekrar dediğim gibi flash'a takıyorsunuz. Taktıktan sonra ileri ileri gelişmiş seçeneği var. Bütün diskler çıkar, hepsini silin. Ondan sonra sürümü seçin. Devam deyin.
Temiz kurulum ondan sonra zaten otomatik olarak yapıyor. Öbür türlü silmezseniz temiz kurulum yapmaz yani. Bir de benim tavsiyem yükseltme yapmayın. Yükseltme iyi olmaz, bozar yani. Yani sıfırdan temiz kurulum yapın. Verilerinizi yedekleyin. Hard reset gibi telefona sıfırdan temiz bir Windows kurulum yapın. Daha sağlıklı olur, hem daha iyi çalışır. Dararara. Evet. Şimdi dosya oluşturuluyor. Eskiden bir zamanlar CD'lere takıp format atardık. Öyle günleri de hatırlayın, belki bilenleriniz olursa selam olsun herkese. 95-98 Windows XP'ler vardı, 95-98'lere CD takıp o şey BIOS'a girip CD okuyor mu okumuyor mu diye defalarca denerdim format atmak için XP'yi. Eski kasa bilgisayarım vardı, Celeron 280. Buradan da Haydar abime selam olsun. Çok böyle değişikti. 512 MB RAM. Bir de <clears throat> o dönemde okul harçlıklarımdan biriktirip Radeon ekran kartı almıştım sırf oyun oynayabilmek için. O dönemde bayağı iyiydi çünkü içindeki Nvidia TNT2 model 64 desteklemiyordu. Radeon almıştım, Spider-Man 3'ü oynamaya çalışmıştım, yine kasıyordu. Çünkü işlemcim bayağı force'tu yani. Makinem kötüydü yani. O kötüden aşama, yani aşama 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 en iyi yerlere gelmeye çalıştım. Ne günlerdi ya. Teknoloji bu kadar hızlı bir şekilde gelişiyor. İşte kapitalist sistem arkadaşlar. Düzene ayak uydurmaya çalışıyoruz yani. Kısacası. Eskiden böyle değildi tabii. O CD'yi kopyalamak için nelerimizi vermedik ya. Tolkar abimle. Ona da selam olsun. Tolkar abim vardı. Kendisi İTÜ'den mezundu. İşte otururduk saatlerce bilgisayarı kurmak için. Çok da inanılmaz, çok yani donanım anlamında çok da üstün zekalı bir abimdi. Şimdi her şey gelişti o dönemlerde teknoloji, hani internetin çok böyle yaygın olmadığı şeyleri bilen mühendis adamlar işte böyle altın zekayı, işte Tolkar abim böyle altın zekalı biriydi. Her şeyi bilirdi. BIOS'unu, ekran kartını, grafik çipini. Adam bildiğin tamir yapıyor ya. Bildiğin ekran kartın sıvasını çıkartıp tamir ediyordu ya. Öyle hatıralarımız vardı ya. Bir keresinde kasamın ekran kartı yanıyordu. Çıkartıp onun şey yapmıştık. Ne günlerdi ya. Vay be.
Şimdi o zamanlar makineler yoktu arkadaşlar. Daha böyle ilkelimsi şeyler vardı. Zaman geçtikçe her şey hiyerarşi bir şekilde ilerliyor yani. Kademe dediğim gibi kademe kademe yani. Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak diye. Ama güzel oluyor en azından. Bak ben onu seviyorum. Yani teknolojinin bu kadar böyle gelişmesi gerçekten çok iyi. Artık o CD'ler çağın dışında kaldı. Modern sisteme böyle kuruyoruz işte. Bunu bilmek de matematik gibidir arkadaşlar. Mesela benim matematiğim iyiydi ama matematik bilmek gibi bir şeydir bu yani. Evet, adım adım geliyoruz arkadaşlar. Kaypen 98, 99. Şimdi burada biraz bekleyeceğiz. Daha oluşturuyor henüz. Dadın dan dadın dan yüklüyor. Dediğim gibi arkadaşlar benim flash'ımda vardı, sırf sizlere göstermek için tekrardan kuruyorum. Yoksa hiç uğraşmam bile. Sadece güncel sürüm varsa onunla uğraşırım. <clears throat> Bu arada sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar, çok konuştuk. Ben biraz da sohbet ettik. İyi oldu benim için de iyi oldu moral motivasyon açısından. Bilirsiniz işte hep aynı şeyler yani. Değişen bir şey yok. Yüklensene. Yüklensene. Hadi be. Bütün Windows dosyalarını tek tek flash'a aktarıyoruz arkadaşlar. Yapılacak modern sistem budur arkadaşlar. Bunu çıkarmayın aklınızdan. Hedefe varıyoruz yavaş yavaş. Unai Simon. Evet. Hazır. Kapat diyoruz. Kapattık. Efendime söyleyeyim. Şimdi buradan arkadaşlar sağ tıklıyoruz. Yeni bir metin belgesi açıyoruz. Sürüm seçmeyi anlatıyorum. Şu kodu yaptıktan sonra dosyadan farklı kaydet. Burada tüm dosyalar diyoruz. Masa üstüne geliyoruz. Şu kısma benim yazdığım ei.cfg yazıyorsunuz. Otomatik olarak geldi. Bunu Windows, bu ne için? Sürüm seçme için. Yani Windows 11'in bütün sürümlerini bunu hazırlamazsanız göremezsiniz. Ondan sonra buna geliyoruz. Sources var. Buradan sağ tıklayıp Yapıştır diyoruz. Yapıştırdık ve olay bitti arkadaşlar. Böylelikle bir Windows 11'i daha FreeDOS bilgisayara nasıl hazırlanır adlı eserimizde sizlere anlatmış bulunmaktayız. Dediğim gibi tekrardan sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar, çok konuştum, sohbet ettim. En azından beni zaten tanıyorsunuz artık, tanımaktan gerek yok. Diyebileceğim şeyler bunlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bakın. Hoşça